Evet, iki hususta bilgi vermek istedim. Birincisi bu medyada Profesör Haydar Baş'ın ailesinden işte 8 kişi daha benzer bir hastalık koronavirüs teşhisiyle tedavi altında olduğu işte şeklinde yayılan haberler vardı. Yani bu şekilde çok çarpıtılıp abartmalar vardı. Bir kere bu doğru değil. Önce onu ifade etmek istiyorum. Şu an hastanede, eşi hastanede, gelini hastanede. Onlar da hatta eşinden Ayşe Hanım'dan negatif test sonucu negatif çıktı. Sağlık durumu gayet iyi. Yarın taburcu olacak. Yine gelini taburcu olacak. Dolayısıyla yani testler de negatif çıktı. Sağlık durumları da iyi. Yani bu konuda hani medyada, sosyal medyada farklı bilgiler dolaşıyor. Önce bunu sizin aracılığınızla duyurmak istedim. Bu yanlış bilgilendirmelerden dolayı çok kıymetli hocamız ömrü boyunca bundan çekti. Hep gizlendi, çarpıtıldı. Gerçekler hiçbir zaman onunla ilgili gerçekler hiçbir zaman doğru anlatılmadı topluma. Bugün hani vefatıyla birlikte de ailesi üzerinden benzer bir çarpıtma yapılıyor hastalığı üzerinden. İkinci husussa Bağımsız Türkiye Partisi demin bütün bağlananlar aynı şeyi söylüyor. Takip ediyoruz televizyondan programı. Onun fikirleri yaşıyor. O davası için bir ömür sürdü ve son nefesine kadar da bu dava için mücadele etti. Onun davası İslam davası, onun davası insanlık davası, hepimizin davası. Bu dava tabii ki bu bayrak yürüyecek, devam edecek. Biliyorsunuz Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı idi aynı zamanda. Bağımsız Türkiye Partisi en kısa sürede toplanacak, kongresini toplayacak, genel başkanını seçecek. Aynı şekilde birçok çalışmaları vardı, birçok alanda çalışmaları vardı. Bütün bu çalışmalar hiç bir adım geri düşmeden çok daha güçlü bir şekilde devam edilecek. Çünkü o bize bir şey öğretti. Bunu niye ısrarla tekrar tekrar çiziyorum? Çünkü onun yokluğunu fırsat bilerek dedikodu çıkarmaya çalışan, fitne çıkarmaya çalışan bir sürü insan olacaktır. Bir sürü güç olacaktır. İstihbarat örgütleri olacaktır. Ama onu tanıyan herkes çok iyi bilir. Çünkü o hepimize çok güzel bir ölçü verdi. Son nefes için yaşamayı, insanlık davasını, İslam davasını, vatan millet davasını dava edinmeyi ve bunun için bir hayat sürmeyi hepimize öğretti. Biz bütün bu davaları sırtlanacağız, taşıyacağız.
Çalışmalarımızı daha bir gayretle devam ettireceğiz. Bunun detaylarını yine hem kamuoyuna duyuracağız. Kongremizi ne zaman yapacağız, nasıl yapacağız, diğer çalışmaları nasıl yürüteceğiz. Bütün bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Toplantılar, istişareler yapılacak ve herkese duyurulacak. Bu nedenle insanımızdan benim ricam, teşkilat mensuplarımızdan benim ricam, onu büyük yapan fikirleriydi, onu büyük yapan davasıydı. Onun fikirleri aynı büyüklükte devam ediyor. Onun davası aynı büyüklükte devam ediyor. Bunu sırtlanacağız. Sırtlanmazsak ne olur? Biz kaybederiz. O kazanarak gitti. Biz kaybederiz. Sırtlanmayan kaybeder. Bu davayı dava edinmeyen kaybeder. Vatanı, milleti düşünmeyen, devletini düşünmeyen, ahiretini düşünmeyen kaybeder. Ama onun gibi yaşamak isteyen, onun gibi son nefesine kadar yürümek isteyen kazanacak. Yürüyüşümüz devam edecek. Bunu da sizin vesilenizle tekrar duyurmak istedim. Tekrar hepimizin başı sağ olsun.